İnsanları çirkinleştiren dış görünüşleri değil, iç görünüşleridir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Valla burada niye tabut var hiç anlamadım ya. Serverda böyle tabut mu vardı? Tövbe estağfurullah. Şurada da Ezreal mi ne var? Allah korusun, yemedim kalbim bir şey oldu yani. Tabut var arkadaşlar, bakın. İçinde biri var mı bakayım. Dur üstüne yatayım arkadaşlar. Tabutun içine giremiyorum ki. Hiçbir şekilde giremiyorum arkadaşlar. Denedim ama giremedim tabutun içine. Bu kızlar ne yapıyor burada? Kızçılar ne yapıyorsunuz? Sev olun diyor arkadaşlar. Manyaklar ya, neyse. Bizim konumuz da bu arkadaşlar. Şu kızlarımız, böyle kızlarımız, bir tane daha kızımız. Tabii o arkadaşları tanımıyorum bu arada arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kez hep erkeklere diyoruz ama kızlarımız da böyle çok sev olak mı diye orada geziyor. Sev olak mı deyip geziyorlar yani sürekli. Olak mı diye geziyorlar. <laughs> O yüzden arkadaşlar bugün çirkin bir kız olarak erkeklere sev olalım mı diye takıntılı, psikolojisi bozuk, en tımarhaneden kaçmış şekilde onlara sev olak mı diyeceğim arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceli olacağından eminim şimdiden. Ama önce bir kontrol edebilir miyiz? Like attık mı? Kanala abone miyiz? Bildirimlerimiz açık mı? Falan filan hepsini yaptık mı? Hemen kontrol edin. Kontrol ettiğinize göre ben dağları deliyim. O zaman arkadaşlar hemen dağları deldim. Tek başıma çölleri açtım. Bir tek ben elleri yendim. Kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu hiç kimse yıkamazdan. Ulan da niye deton oldum bilmiyorum. Şimdi tabii ki de şu aşağıya geçip hemen, hatta şurada bir tane araba var. Erkek bir arkadaşımızsa hemen ona gideceğim. Bir dönüşelim. Bir dönüşme sihri alayım. Harry Potter gibi ne kadar dönüşen bir girl'ım biliyorsunuz. Dönüşüyoruz. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Çitlenbik. <laughs> Öyle bir tip oldum ya. Hani böyle dizilerde falan çitlenbik denir ya. Öyle bir tip oldum arkadaşlar. Bakayım bu arabayla arayabilirim diyeceğim ama çalışmıyor araba ya. Of ya, keşke çalışsaydı arkadaşlar. Çok da güzel olurdu valla. Birileri var arkadaşlar, hemen oraya gidelim. Orası bayağı bir kalabalık duruyor zaten. Dur lan, Türk müsün lan? Gel beni al. Gel beni al.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan.
Gel beni al. <laughs> Kanka diyor. Hemen şurada selam yazalım arkadaşlar. Durun. Selam. <laughs> As diyor arkadaşlar.
Benimsin artık nokta com.
Sevolak mı? <laughs> Canım sevolak mı? <laughs> Olur dedi. Kabul etti arkadaşlar. Dermişim diyor.
Ne kadar komik.
<laughs> Olur dermişim troll diyor arkadaşlar. Kızmış. Bir dakika. Beni mi trollüyorsun yani? Bekle canım. X X troll. <laughs> Aa, ana diyor. Ya ana dersin. Ne oldu? Beni mi trolleyeceğini zannettin sen kanka? Biraz zor işte o. <laughs> Ben de erkek tipini aldım arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Kanka ben de troll yedim dedi gitti. <laughs> Gel gel kaçma. Gel. Ben de yedim troll, o da diyor. Kaçıyorlar arkadaşlar. Hemen eski tipimi alayım arkadaşlar. <laughs> Sen beni trollersin ha. Aa, buradaki çocuk da güzelmiş. Selam, Türk müsünüz beyefendi? Eğer İngilizsiniz e, my darling olur musunuz benim? <laughs> Benim my darling. My darling kaçma, gel buraya my darling. Hayır, beni alman lazım. Gel beni al. Gel beni al çabuk. <laughs> Canım my darling'im ya. Şu boya endama bak dediğim. Endama bak. <laughs> Endamın yeter. Ay. Çocuk ışık hızıyla kaçtılar. Oysa ne kadar güzel bir kızdım ya. Ne kadar güzel bir kızdım oysa ki. Lan gördünüz değil mi? Çocuk ışık hızıyla kaçtı arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Gitar çalıyor. Ben burada ölem ya. Ben burada ölem. Sevsizlikten öldü. <laughs> Sevsizlikten öldü ne ya? <laughs> Abi sevsizlikten ölüyoruz burada. <laughs> Kız bakıyor. Dua oku.
Ya Rabbin alemin, çaya şeker, Behlül'e bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, nasip eyle ya Rabbi.
Sevsizlikten öldüm. Oysa, oysa benim de sevgilim olabilirdi. Oysa beraber ne güzel bu dişlerimle beraber dondurmacıklar yerdik. Ama nerede? Burada kim var lan? Hürrem Sultan mı gelmiş acaba?
Laflarına dikkat et İbrahim. Hiç kimse beni böyle iftiralarla karalayamaz. Hele ki sen asla.
Yo, Koreli bir kızımız varmış burada. Ne yapıyorsun kız? Aa dur, dur. İrkek ya, İrkek ya, dur, dur, dur bari arkadaşlar. Türklerden olmuyor, yabancı bir tane siyahi sevim olsun. <laughs> Durur musunuz beyefendi? Saçlarınız çok güzel. Icardi gibisiniz yemin ediyorum. Vallahi billah. Vallahi billah durur musunuz? Ay, erkeklerin arkasından koşturmak da ne biçim bir şeymiş. Hiç deneyimlemediğim bir şeydi. O yüzden. Neyse. Hi. Beni Afrika'ya götürür müsün? <laughs> Arkadaşlar şunun tipe bakın. Kendisi neymiş böyle ya? Göreviniz mi var beyefendi? Ajan mısınız acaba siz? Fotoğraf çekiyor bizi. Çek bakayım canım. Selfie. Dur peynir diyecektim daha. Niye kaçıyorsun? Elin Afrikalısı bile benden kaçıyor. Peynir.
Yeni sevim nasıl arkadaşlar? Tanıştırayım. Kendisi Afrikalı Obama. <laughs> Obama yeter ama biliyorum çok güzel olduğum için benimle fotoğraf çekmek istiyorsun ama nereye kadar kanka? Hi. Yalnız arkadaşlar aynı dili konuşamıyoruz. Ne güzel, sessiz sessiz anlaşırız herhalde değil mi yani, öyle düşünüyorum. <laughs> Kaldı lan bu böyle, ben gidiyorum. Kısmetimi başka yerlerde arayacağım. Zengine bir yardım diyor. Lan bu ne? <laughs> Şunların tipe bak ya. Arkadaşlar şu çocuğa hi diyeceğim. Hi. Hi. Hi canım, dur bir dakika. <laughs> Zombi buldum arkadaşlar. Dünyada sevsizlikten kendime... <laughs> Şuna bakın. Abi çok iyi ya. Lan bir dur lan. Arkadaşlar sevsizlikten kendime zombi buldum. Yüzün diyor. Ne yüzü kız? Of, kimse benimle sev olmuyor ya. Allah Allah. Niye olmuyorlar ya? Niye olmuyorlar ya? R P yapmak istiyorum dedim. İstersen arkadaş olalım diyor. Sev bulmam lazım. Arkadaşım çok benim. <laughs> Biraz değişsen sevgilin olur diyor. <gasps> Oha. Nasıl değişeyim? Böyle güzel değil miyim? Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Kızlar böyle diyor. Güzelsin güzelsin diyor. Ama erkekler dış görünüşe bakar diyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben de özenle yapmıştım. O yüzden daha güzel olman gerek diyor. Beni takip et diyor arkadaşlar. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Kuaföre gidiyoruz. Güzelleşeceğim. B P üyeleri gibi yapar mısın beni? Önce saçlardan başlamamız gerek diyor. <laughs> Yaparım diyor. Yalnız bu A'da ya. <laughs> A'da değil. Saç yıkama yeri. Yok ya, vazgeçtim. Ben değişemem. Ama sevgilin olmaz ki diyor. İnsanları çirkinleştiren dış görünüşleri değil, iç görünüşleridir. O yüzden gerek yok yani. Biz değişemeyiz arkadaşlar, öyle değil mi? Hemen şuraya gideceğim arkadaşlar. Şu çocuğu merak ettim. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar şu avatarın mükemmelliğini görüyor musunuz? Arizona kertenkelesi enter. <laughs> Tipe bak lan. Şunun ne diyor? Sen bilirsin tabii ki de güzelsin diyor. Teşekkür ederim. Böyle de diyor. Teşekkür ederim canım, çok sağ ol. Evet evet diyor. Selam. Kız ne yazıyor ya? Bir git kızım ya, o benim sevim tamam mı? Benim bad girl'ım. Benim part bad girl'ım değil. O benim big boy tamam mı big boy? Bırak kızım. Sev olarak mı dedim arkadaşlar? <laughs> Ne haber kızlar diyor. Hemen konuya girdim. Benim hiç sabır yok. İyi senden. <laughs> Hiçbir sabırın olmaması iyi bende diyor. Neyse boşver, acil sev olmamız lazım dedim. Ben ne mi diyor? Evet. Evet canım. Sev diyor. <laughs> O da mı istiyor? Bir dakika, kızın ismi ne? Nuray da istiyor arkadaşlar. Nuray o benim. Çekil kız. Çekil. <laughs> Nuray sen de mi sev olacağım benle diyor. <laughs> Benim kısmet açma şeklim evet diyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, kızlar da diyor yani. Hayır ben ne olacak? Git Nuray, git buradan. Pazarda bile bu kadar diyor savaş görmedim diyor. İlgi görmedim gibi bir şey demek istiyor arkadaşlar. <laughs> Lan nereye gidiyor çocuk, bizi peşinden koşturuyor. İki kız böyle perişan kaldık. <laughs> Arkadaşlar kız aşkım diyor. O benim, tamam mı? on üçe gelin diyor. Lan çocuk gitti. <laughs> on üçe gelin dedi arkadaşlar. Sev olduk mu dedim arkadaşlar. <laughs> Hayır diyor. Niye la? Olak oğlum ya. <laughs> Olak oğlum ya. Annem göster ama elletme dedi diyor. Zor. <laughs> Anneme selam olsun dedim arkadaşlar. <laughs> O benim annem diyor. Kedin çok tatlıymış. Allah belanı vermesin. Bu nasıl bir kedi? <laughs> Şaka tabii de. <laughs> O benim annem diyor. Dikkat et ısırır diyor. İleride benim annem de olur. Bir şey olmaz yani. <laughs> Kedi miyav miyav hoş diyor. Nasıl bir kediyse arkadaşlar. <laughs> Senin yüzünden diğeri gelmedi. Ne demek istiyorsun? Bu hayvanlar da kız tavlamak için. Oha çüş yani. <laughs> Oysa sen geldiğinde ben de evleneceğiz zannetmiştim. Gelinliğimi bile getirdim. <laughs> Sen buluşalım deyince ne bileyim ben de hemen gelinlikle geldim. Yok ananın ebesi, ışık bile bu kadar hızlı değil diyor arkadaşlar. <laughs> Canım kociş dedim arkadaşlar. <laughs> Biz senle diyor kardeş oluruz diyor. Hayır, biz senle ekmekle tuz gibiyiz. Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde kız gibi, sekize dokuz gibi ayrılamayız. Canım kocişkom. <laughs> Vöv ya yuh diyor. Ne lan bu nasıl bir Türkçe? Ben bununla asla evlenmem. <laughs> Türkçe kıt ama idare edeceğiz artık. Kader ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Kader bizi bir araya getirdi. Senin dişler kıt ama idare edemem ben diyor. Oo, sen beni beğenmedin yani. <laughs> Dişlerime laf ediyorsun. Dişlerime laf ediyorsun. Oysa çok güzeller. Siz kızlar niye her şeye ağlıyorsunuz diyor. Beğenmedim kusura bakma ama tipim değilsin diyor. Siz erkekler biz kızları neden her ağladığımızda inanacak kadar aptalsınız? Biz bazen numaradan ağlarız. Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde kız gibi, sekize dokuz gibi ayrılamayız. Ama sizler yersiniz. <laughs> Ne oldu canım? Ne oldu? Biz yalan da olsa doğru da olsa yemeyiz diyor. Boş ver aşkım sen şimdi. Ne zaman evleneceğiz istemeye geleceksiniz? Sen ondan haber ver. <laughs> Takıntılıyım arkadaşlar. <laughs> Güneşle ay birleşince diyor. Dur salağa yatayım. Ne zaman birleşiyor ki? Bir ay falan mı var dedim arkadaşlar. <laughs> Yok canım, ölünce diğer tarafta diyor. <laughs> Wow, etkilendim. Demek ahirette de benimle olmak istiyorsun aşkım dedim. <laughs> Nereye kaçıyorsun hayatım? Daha evleneceğiz, dur bakalım. <laughs> Kızın saf mısın, beni mi yiyorsun diyor arkadaşlar. Anlamadım diyor. <laughs> Acaba <laughs> acaba sala şu tarafa bir, bir de şu tarafa, bir de şu tarafa, bir de şöyle, bir de böyle yatıyor olabilir miyim acaba? <laughs> Ama diyor iki cihan bir araya gelse olmam senle diyor. Yapma böyle, biz seviz. Hürrem'in sözü gibi oldu arkadaşlar. <laughs> Yapma böyle, biz dostuz. <laughs> Yo diyor. Vicdansız olsun da seviyorum dedim arkadaşlar. Takıntılı bir aşığım. <laughs> Güldür Güldür'deki Naimi'ye döndüm arkadaşlar.
Benimsin artık nokta com.
Sen benim olacaksın nokta net. <laughs> Ne diyor, sev olalım ne? Ben sana sev olalım mı dedim mi diyor. Dedin nokta net. <laughs> Demesen bile ima ettin, tamam mı? İma ettin. Olmayacağım nokta tr diyor herhalde arkadaşlar bu da. <laughs> Sonundaki noktaları güzel anlıyoruz. Kesinlikle küfür değildir. <laughs> Ne zaman ima ettim diyor. Eve gel dedin. Arkadaş olduk. Ondan dolayı nereye kaçıyorsun? <laughs> Gel buraya. <laughs> Bir yere gidemezsin. Kaçma benden. <laughs> Aşkım mezara girsem bile bulurum seni dedim arkadaşlar. <laughs> Ben diğer kıza dedim diyor. Benden ne farkı var o kızın? Beni istemiyorsun ki. Ha, ne farkı var benden? Ne farkı söyler misin? Şimdi de git diyorum o zaman diyor. Gitmem. Ben takıntılı bir seveyim. <laughs> Gitmem ben bir yere. <laughs> Gel kocacığım, nereye gidiyorsun kociş? Kociş kaçma dur. <laughs> Tam bir takıntılı oldum arkadaşlar ya. Nereye kaçıyorsun kociş? Ben burada V I P'yim. Senden daha hızlı gelirim, merak etme. <laughs> Kaçışa bakın arkadaşlar. Kocacığım durur musun lütfen? <laughs> Nereye kaçtı lan? Ha, şurada. Bir dakika. Bekle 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 kocacığım. <laughs> Dur. Dur işte artık, Allah Allah. <laughs> Ne kadar takıntılı çıktım ya. <laughs> Ne daha iyi diyor arkadaşlar? Ölürüm daha iyi diyor. Çocuk öldü Arkadaşlar. <laughs> Ya benim için ölecekmiş. Çok romantik. Bak ben yok oldum, öldüm diyor. Hiç umurumda değil. Çok romantik ya. <laughs> Sabır diyor arkadaşlar. Bu kadar yükseltme aşkım. Diğer kızlar kıskanır dedim ya. Çıtayı bu kadar yükseltme. Çok kıskandınız değil mi? Bakın benim sevim benim için ölüyor. <laughs> Kaç tane kızın sevi onun için ölür? Benim sev vardı zaten diyor. Sana diyor yalan mı söyledim diyor arkadaşlar. Ben sevimi aldatmam diyor arkadaşlar. Aa aşkım bu kadar komik olma, beni güldürmek için diyorsun dedim. <laughs> Ay çok güldüm, bakın gülüyorum arkadaşlar. <laughs> Tipe bak lan. <laughs> Yok ebesinin nikahı diyor. E ben de mi yeni nikahlandı ya? <laughs> Vay be, ebesi de yeni nikahlanmış. <laughs> Çocuk ne yazdı lan beni istemiyorum diye. <laughs> Sıra bizde aşkım dedim. O çocuk yemin ederim sinirden ne yazdığını bilmiyor arkadaşlar. Gece görsem korkarım diyor. Aşkım korkma, ben yanındayım. <laughs> Hem benimle aynı boyda olması lazım. Kriterim var diyor. Ay senin kriterine de sana da. <laughs> Aşkım korkma ben yanındayım. Lan senden korkuyorum ya diyor. <laughs> Zaten benden korktuğu için arkadaşlar. <laughs> Beni kandırdın. Yazık olsun sana. <laughs> Bir kere arkadaşlar bu karakterlere gerçekten önem veriyorlar yani. Belki bunun arkasında çok güzel biri vardır ya da yakışıklı biri vardır yani. Çok saçma değil mi sizce de? Bir karakterdir etkilenmeniz ya da olmasa ne olur yani. Ben kandırmadım diyor. Sana umut vermedim diyor arkadaşlar. Hayır verdin, bir kere verdin. Sana sev olalım mı demedim diyor. İyi o zaman benle niye konuşuyorsun şimdi ha? Umut verdin konuşarak, öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Git diyorum gitmiyorsun diyor. Gidiyorum diyor. Artık ya benimsin kara toprağın ulan. Dur bakalım bu niye Yeşilçam filmlerine benzedi anlamadım. Geliyorsun diyor arkadaşlar. Ya benimsin ya kara toprağın. Polis yok mu diyor. <laughs> Uzaklaştırma alacağım, erkeklerin de hakkı diyor. <laughs> Şakacı Sevim benim ya. <laughs> Kara toprağınım o zaman diyor. Arkadaşlar çocuk beni istemiyor. <laughs> Ne olursa olsun şizofren diyor bana. <laughs> Şakacı seni gel ya. Ay görüyor musunuz erkek ya nasıl da şaka yapıyor bana. Kara toprağa mı gidiyor? Ne, nereye gidiyor? <laughs> Çocuk kaçtı ben yazarken ya. Erkek ya nasıl da şaka yapıyor dedim ya. Nasıl da şaka yapıyor. <laughs> Ay takıntılı bir sev olmak kadar kötü bir şey yokmuş ya. Kara toprağa geldi. <laughs> Arkadaşlar aşkım bensiz mi ölüyorsun? Bak üzüldüm yani. <laughs> <laughs> Öldüm burada da rahat yok diyor arkadaşlar. <laughs> Gitti mi lan? Nereye gidiyor? Şu öbür mezara gidecek şimdi çocuk. <laughs> Kaçma. Gel buraya. <laughs> Burada duruyor. <laughs> Öldü çocuk arkadaşlar. Aşkım bensiz ölme bak, alınırım yani. Gücenirim, dalırırım, darılırım ne ya? Darılırım, incinirim, alındım. <laughs> Ölüye saygı yok diyor arkadaşlar sanırım. Ölüye saygı yok diyor. Ne ölüsü ya kociş, bir dur bakalım. <laughs> Ya kaçma, naz yapma dedim. Bak sana bir şey diyeceğim diyor. De kusura bakma ama ben senden hoşlanmadım. Kalbini kırmak istemiyorum, bu kadar diyor. Tamam. Zaten sen çok özel biri değilsin. Ben de seni istemiyorum dedim. Neden diyor? Appearing online impress ordinary people. Special people see inner beauty. Okay. Okay tatlım. Sana İngilizce. İngilizce bilmiyorum diyor. Hadi ya. <laughs> Türkçe mi ali dedim arkadaşlar ona. Dış görünüş sadece basit insanları etkiler. Özel insanlar iç güzelliği görür. Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde kış gibi, sekize dokuz gibi ayrılamayız. Bye. Yani cidden arkadaşlar bu Roblox'ta da oluyor. Böyle karakterlerin kıyafetlerine falan aşırı önem veriyor insanlar. Çok komik değil mi sizce de bu? Geliyor bir de arkadaşlar. Bırak peşimi katil, artık seni istemem. <laughs> Seni istemiyorum. Sen uzaktan özel biri gibi geldin. Yakından basitmişsin dedim. <laughs> Böyle de diyor güzel değil misin diyor arkadaşlar. Ben ona laf çaktım ya. <laughs> Anlatmak istediğim dışta değil canım, içteydi. Hala anlamamışsın anlaşılan dedim arkadaşlar. İzle diyor. Ben hiçbir şey izleyemem. <laughs> Dış görünüş değil, iç iç anlaman gerek. Ama bunu anlaman için kapasite lazım. O da sende yok maalesef. Hadi bye. Öyle değil mi arkadaşlar? Hala dışımı yorumluyor ya. Çok komik ya. <laughs> Gerçekten yani hikmet lazım, kalp lazım bu dediğimi anlamaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.